Tamamen eğlenceye tahsis edildi. Fuhuş eğlencesi, içki eğlencesi ve çılgın eğlence. Zavallı Müslüman Türk milleti. Vallahi ve billahi bu devlet Müslümanların devleti değildir. Vallahi ve billahi bu idare Müslümanlar idaresi değildir. Bunu böyle kabul etmek zorundasınız. Müslümanın kitabında yılbaşı gecesi var mı? Müslümanın kitabında eğlenmek içkiyle, şantözle, dansözle eğlenmek var mı? Hazreti Muhammed'de var mı böyle şeyler? Böyle şey var mı Müslümanlar? Kimi kandırıyorsunuz? Allah'ın kitabında var mı böyle rezaletler? Müslümanın devleti böyle devlet olur mu? İçkiyi reklam eder mi bir devlet? Dansözü reklam eder mi bir devlet? Çılgınlığı reklam eder mi bir devlet? Böyle devlet olur. Hangi Müslümanın devletinden bahsediyorsunuz? Hangi Müslümanın yönetiminden bahsediyorsunuz? Hangi Muhammed ümmetinden bahsediyorsunuz? Söyletmeyin. Allah aşkına ağlatmayın Müslümanları. Ahı tutar, mazlumun ahı korkunç olur. İşte Stalin kafirinin, Lenin kafirinin katlettiği mazlumların ahı, bakın Rusya'da ne biçim çıktı. Şimdi domuz sürüleri gibi ağaç kabuğu yiyorlar, ekmek bulamıyorlar. Domuz sürüsü Ruslar, domuz sürüsü Rusya, aç kaldı, ağaç kabuğu yemek suretiyle birbirlerini kemiriyorlar. Vallahi Müslümanlara daha biraz zulmederseniz, daha da ileri giderseniz, Türkiye'nin akıbeti Rusya'dan kötü olacak.